YILAN TERBİYECİLERİ. Korku içinde, tezahüratlar eşliğinde yankılanıyordu "Kral çok yaşa, çok yaşa" nidaları. Sadece korkudan gelenler de var. Orada bulunmak zorunda olanlar da. Sessizliklerini kimsenin duymadığı. Emir geldi, kapılar açıldı. Terbiye edilmiş yılanlar ortaya saçıldı. Bir anlam anlatıcısı aradı gözler. Dualarını gördüler terbiyeciler. Çünkü o girdi içeri. Attığı onların attıklarının cevabıydı. Kendi cevaplarını yine herkes kendisi topladı. Sonra kral aşikar oldu tüm çıplaklığıyla. Yalan yok, tezahüratçılar dahil herkes afalladı önce. Bir an için sessizlik gürültüyü bastırdı. Öyle bir bağırdı ki kral sonra gelen cevaplara ya da izinsiz cevap toplayanlara. Terbiyeciler ve sessizlik hariç diğer herkes bir ağızdan kendilerine geldiler. Her yeri yeniden inlettiler. Ben bu hengameden sessizliğimle çıktım. Biraz saftı galiba bu terbiyeciler. Anlayamadım neden kendilerini gizlemediler. Ya da canlarına susamışlar. Ya da sıradanların anlayamayacağı şeyler.